Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün aracımdaki halojen sis farlarını söküp yerine Foton marka H11 tip sis farlarını takacağım. Onları da şöyle göstereyim size. Takacağımız ürün bunlar arkadaşlar. Şunlar H11 sis farımız. Birebir soketleri zaten uyumlu. Bunun için yapmanız gereken tabi herkes biliyordur ama ben gene de böyle bir video atayım dedim. Şimdi şöyle koyalım. Bakın şurada bir, yani şu, şurada iki, şurada üç somunumuz var. Tork başlıklı vidamız var. Ben bir de her ihtimale karşı şu alttakini de söktüm. Rahat açılması açısından. Bu aradan eliniz giriyor. Zaten yeri hemen basit, bakın. Şurada arada hemen gözüküyor. Onu oradan alıp hemen zaten takması basit bunu. Şurada gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3 tane tırnak var. Yerine oturtup çevirdiğinizde sabitlenmiş oluyor yerinde. Ve sağlıklı bir şekilde duruyor yerinde. Herhangi bir çıkma, atma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Yani şu an bakın boş içerisi. Birazdan bunu takınca tekrar sizinle görüşeceğiz inşallah. Ben şimdi telefonu sabitleyeceğim. Geri kalan işleme devam edeceğim. Şurada bir deneme yapacağım şimdi arkadaşlar. Bakalım yanıyor mu yanmıyor mu?
Şimdi bu şekilde yanmadı. Tam tersini çevireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bunların artısı eksisi var. Bunlar denk gelmediği zaman yanmaz arkadaşlar. Evet, işlem başarılı. Şimdi bunu yerine oturtup diğer tarafa geçeceğim. Aynı işlemi diğer tarafta uyguluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama gördüğünüz gibi LED çalışıyor sağlıklı bir şekilde. Yerine oturtup vidalarımızı sıktıktan sonra bu işlem tamam arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet. İşlem tamam arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her iki tarafta sıkıntısız çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yönleri var. Yani artı eksi yönü var. Buna dikkat edin. Yani ilk baştan taktığınızda yanmazsa ters çevirip soketi tekrar takın. Mutlaka yanacaktır eğer ampulde bir problem yoksa. Sonrasında şunu da ekleyeyim size arkadaşlar. Şimdi aracın sağ sisin olduğu tarafta cam suyu haznemizde olduğu için biraz sıkıntılı yerine geçirme konusunda dikkatlice davranıp bir elinizle cam suyu haznesini hafif geriye kastırarak dikkatli bir şekilde ampule zarar vermeden yuvasına oturtabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu buraya olmuyor deyip vazgeçmeyin. İlla ki yerine oturuyor arkadaşlar. Oturttuktan sonra da zaten çıkartırken yarım tur döndürerek çıkartıyorsunuz. Tırnakları yerine geçirip tekrar yarım turu çevirerek yerine takıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Diğer videolarımız için beklemede kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kazasız sürüşler.